Herkese merhaba, ben Çağla Akyavaş. Bugün EntreCom ile İlk Adımı Atanlar Söyleşileri kapsamında Menkulcu bizimle olacak. Menkulcu'nun kurucusu sevgili Ertuğrul Erten Bey'i burada ağırlayacağız. Onu da fazla bekletmeden davet etmek istiyorum yayınımıza. Ertuğrul Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
İkinci aşamaya geçtiğiniz için öncelikle tebrik ediyorum sizlere.
Çok sağ olun. Bizim
Nasıl geçti sürecimiz?
nasıl geçti? Hareketli ve heyecanlı. Daha doğrusu hareketli derken kısıtlı süre içerisinde aktif olmaya çalıştık. Çünkü hem tam zamanlı bir çalışma sistemine sahibiz hem de ayrıyetten bu Menkulcu projemi yürütmeye uğraşıyoruz. Ekip olarak tabii.
O zaman ikinci kez tebrik ediyorum. Yani çalışan insanların özellikle bu programa katılıp 21 gün boyunca devam edip böyle bir ürün çıkarması ve ikinci aşamaya geçmesi gerçekten takdire şayan. Teşekkür ediyoruz sizin de bu özveriniz için.
Biz teşekkür ederiz. Asıl keyif aldığımız bir süreç oldu bizim de.
O zaman yavaş yavaş sizi tanıyalım. Sizi tanımakla başlayalım. Ertuğrul Bey kimdir?
Ertuğrul Bey kimdir? Ertuğrul Bey normal sıradan bir insan. Sadece sıkıntılı olduğu, sıkıntı duyduğu birçok şey var. Bunlarla ilgili sıkıntıları aşmak, insanların bu sıkıntılara daha az maruz kalmasını sağlamak için sürekli inovasyon yapmaya çalışan birisi. Şu anda da yine bu sıkıntılardan biri olarak emlak sektörüyle alakalı birçok emlak kullanıcısının diyeyim ben, firmalarla yaşadığı sorunlar, firmaların şahıslarla yaşadığı sorunlar ve aradaki birçok iletişim problemi gibi problemlerden dolayı bunlara çözüm üretmek adına böyle bir projeyi başlatmış olduk.
Süper. Peki ekibiniz var mı yanınızda devam eden?
Yanımda devam eden ekibim var. Şu anda ekipte 4 kişiyiz benimle beraber. Bir tane backend yazılımcı arkadaşımız var. Bir tane müşteri temsilcisi ve aynı zamanda emlakçılık işiyle uğraşan emlak danışmanı arkadaşımız var. Yine benimle beraber iş geliştirmede görev alan farklı bir arkadaşımız var. Toplamda da bu şekilde 4 kişi olarak şu anki mevcudumuzda 4 kişi olarak devam ediyoruz. Tabii daha da büyümeyi düşünüyoruz.
Yani tabii şu anda da tüm hani konuştuğumuz girişimcilerimiz, girişimlerimiz hani yeni başladığı için hani 4-5 kişiye, bazılarının hiç ekibi yok. Hani tek başına devam ediyor. Bunlar olan şeyler. Sizin de dediğiniz gibi ileride daha da ekibiniz artacaktır inşallah. Peki az önce bir problemden hani yola çıktık dediniz.
Umarım.
Zaten çoğu girişimde böyle oluyor değil mi? Hani bir problem görüyoruz ve bunu nasıl çözebiliriz gibi düşünüp bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. O zaman şimdi biraz da Menkulcu'yu tanıyalım.
Menkulcu'yu tanıyalım. Menkulcu emlak, şu anda Menkulcu'nun yola çıkış hikayesiyle başlamak gerekiyor. Bizim Menkulcu şu anki, daha doğrusu benim 5. ekibimizin de her ekip üyesinin yaklaşık ortalamada 3. projesi gibi bir şey. Daha önce yaptığım projelerden bir tane spor salonu vardı, güzellik merkezi vardı. Yine bunlar ortak projelerimizde ortaklarla ilgili yaşadığımız bir nevi sıkıntılar oldu inovasyon anlamında. Benim de biraz şeyim olabilir, inovasyon konusunda fazla inatçılığım olabilir <laughs> bu şeylerde. Onların haricinde yine fast food zinciri ile alakalı bir projemiz vardı. Fast food zinciri oluşturma şeklinde. Bunun haricinde de en son olarak pandemi sürecinde sonlandırdığımız oyun evi projesi vardı. 7 yaş altı çocuklar için. Yürüme çağından itibaren.
Çok güzel.
Fakat bu son projemizde pandemi nedeniyle sonlandırdığımızdan elimizdeki bekleyen projelerden hangisini yapabiliriz diye baktık. Bu süreçte de bize en stabil olan, en yapılabilir olarak gözüken Menkulcu vardı ki daha önceki projelerimizin hepsinde emlakçılarla, emlak sahipleriyle sorun yaşamıştık. Hem buna çözüm olabilmek için hem de bu alanda yeni adımlar atabilmek için bu projeye girmeye karar verdik biz de. Menkulcu de buradan yola çıktı.
Süper. Peki hani konu itibariyle Menkulcu ne yapıyor? Hani insanlara ne gibi bir yararı var?
Menkulcu öncelikle emlak firmalarının birbirleriyle iletişim kurmalarını sağlayabilen, emlak arayan kişilerin emlak firmalarında bulamadığı dataları, daha doğrusu ilk etapta göremediği dataları görebilmesini sağlayan ve kendi aradığı kriterde uygun bir ev, arsa veya iş yerini bulabilmek için normal standart arama kriterlerinin dışında arama yapabilecekleri bir yer olmayı hedefliyor. En basit örneği vermek gerekirse mesela bir iş yeri açacak birisi ki biz bunu yaşadık vaktiyle. Dükkan açacakken normalde gidip tek tek ya dükkanları geziyor, ilanlardan görüp ya emlakçılarla görüşüp emlakçılarla dükkanları gezerek bilgi almaya uğraşıyor ve her seferinde ya çok fazla vakit kaybediyor ya da aradığı şeyi bulamadan, aradığı özellikteki emlakı bulamadan Ya vazgeçiyor ya da bu emlakların tabii ziyaretleri sırasında ödedikleri mali bedeller de var. Bunların kayıplarıyla kendileri külfet yaşıyor. Mesela bir dükkanın cephe genişliği ne kadardır, ne kadar vitrin camı var, tabela alanı ne kadar, ne kadar bir reklam yapabiliyor, bu tür bilgileri de içerecek bir site olacak burası. Yani arama yapanlar hem bu kriterlere göre arama yapabilecekler, hem de yeni gelişmiş özelliklerle bunları tabii ki projenin ilerleyen aşamalarını dijital olarak görüp gezebilecekler.
Yani anladığım kadarıyla sanal gerçeklik de kullanılacak, değil mi? Benim aklıma ilk o geldi ama.
Evet, sanal gerçeklik bunlara dahil edilecek özelliklerden birisi.
Süper. Peki bu girişimin hani bizim programdan, Podcastpreneurs'ten önceki aşaması neydi ve program sonrasındaki aşaması hani ne oldu?
Podcastpreneurs'tan önceki aşaması çok geniş kapsamlıydı. Podcastpreneurs'a dahil olduktan sonra en önemli aşaması birincisi harekete geçmek oldu bizim için. Çünkü daha önce sürekli planlıyorduk, plan değiştiriyorduk, planı revize ediyorduk. Yani kendi öngörülerimiz çerçevesinde büyük bir platform olacağı için yani çok daha işi hangi ucundan tutup başlayacağımıza karar veremiyorduk. Bu Podcastpreneurs'la beraber hangi adımları atacağımızı, ilk başlangıç noktamızın ne olacağını, hangi sıkıntılarla karşılaşabileceğimizi, hangi araştırmaları öncelikli olarak yapmamız gerektiğini görebildik. Bununla beraber projenin en mantıklı şekilde ilk adım atabilmesi için, ilk dişliği çevirebilmesi için %95 oranında küçültülmesi gerektiğine karar verdik. Şu anki bahsettiğim durumu da bu küçültülmüş versiyonu.
Anladım. Hani bunları tabii ki program sürecinde yaptığınız kanvaslar ve mentorluklar sayesinde daha iyi fikir bulup yapabiliyorsunuz. Peki biraz da bunları konuşalım. Hani kanvasları daha önce hiç doldurmuş muydunuz? Bazı girişimcilerimiz ilk defa karşılaşmış. Bazıları diyor ki atıyorum personayı doldurmuştum diyor. Hani sizin için bu durum nedir?
Daha önce böyle bir kanvas doldurmamıştık. İlk defa burada doldurduk. Daha önce sadece kendimiz Excel'de tablo açıyorduk. Şuradan bunu mu yapsak, yoksa buradan bunu alıp buraya mı getirsek, burada maliyetler bu kadar olur, bu yoldan mı gitsek gibisinden kaba taslak bir hesaplama yapıyorduk. Ama bu şekilde daha gidilebilecek bir yol üzerinden hareket etmek çok daha başka imkanlar sunuyor. Çok daha hızlı ilerlemeyi sağlıyor. Üstelik ilerlediğimiz yolun istikametini de net bir şekilde görebiliyoruz.
Yani önünüzde bir dokümantasyonun olması bence de daha iyi. Hani bir kanvaslar var ve bundan birçok 5-6 tane kanvasın olması bence de bu anlamda daha iyi. Peki mentorluk için ne diyeceksiniz? 3 tane mentorluk aldınız.
Evet, 3 tane mentörlük aldık. Bu mentörlüklerin ikisiyle görüşme imkanımız olmadı. Programlara uymadığından dolayı görüşemedik. Bir tanesini ben bugün kaçırdım iş yoğunluğundan dolayı. Normalde iş yerinden çıktıktan sonra ancak 5'ten sonra aktif olabiliyorum. Fakat bugün biraz daha geç çıkmak durumunda kaldığımdan 3. mentörlüğümü de kaçırdım. Fakat bunların haricinde kendi görüştüğümüz emlak firmaları ve emlak danışmanları var. Bunlardan da harici bir mentor desteği aldık ama eminim ki Entrecom'dan alacağımız mentorluklar proje gelişimi açısından çok daha farklı bir niteliğe sahip.
Aslında normalde program sürecinde alınmıştı. Bunun dışında şu anda ikinci aşamaya geçtiğiniz için sınırsız bir mentorluk sisteminden yararlanma hakkınız var. Yani daha fazla da mentorluk alabilirsiniz. Hani bugün kaçırdığınız için örneğin haftaya da alabileceksiniz.
Hı hı.
Hani bunu da izleyenler bilsin diye de bir yandan söylüyorum. Bunun dışında peki hani şu kanvasları doldururken bu kanvas bizim fikrimiz için çok önemli oldu dediğiniz kanvas hangisiydi?
Çok önemli oldu dediğimiz kanvas hemen hemen hepsi birçok öneme sahip ama öncelikle kanvaslar arasında
Ben hatırlatayım istiyorsanız size yardımcı olayım.
en Hı hı.
Bir startup keşif kanvasımız vardı ilk yaptığımız. Persona görüşmeleri için hazırladığımız vardı. İş modeli kanvasımız vardı.
İş modeli kanvası bizim için çok önemli oldu. İşte projemizi asıl küçültüp stabil bir şekilde ilerlememizi sağlayabilen kanvas iş modeli kanvasıydı. Onun haricinde persona kanvasında müşteri kesimini çok net bir şekilde görebildik. Hangi müşteriye ulaşmamız gerektiğini. Bu da bizim için çok önemli bir kanvas oldu. Bunların haricinde ilk aşamanın en son kanvası da çok önemli bir kanvas olmuş bizim için. İsmini hatırlayamadım şu anda kanvasın.
Son kanvasımız aslında iş modeli kanvasıydı.
Evet, sanırım o. Burada işte önemli bir kırpma yapmak durumunda kaldık biz. Yani %95 oranında girişimizi küçültüp net bir şekilde hedefimize doğru daha hızlı ilerlemeye başladık.
Hı hı. Peki Entrecom'la yol almaya devam ediyorsunuz. Umarım birlikteliğimiz daha da fazla olur. Gelecek hedeflerimiz hani bu bağlamda nedir Menkulcu için?
Menkulcu için gelecek hedeflerimiz öncelikle projemizi Türkiye çapında yayabilmek. Şu anda ilk olarak Kocaeli'de başlıyoruz projemize. Daha sonra Türkiye çapında projemizi yayıp uluslararası girişim alanlarına açılmak istiyoruz. Daha doğrusu uluslararası desteklerle girişimimizi dünyaya tanıtmak istiyoruz. Bunda ülkemizin de çok faydası olacağını düşünüyorum. Zaten şu anda birçok imkanlara nasıl diyeyim, kriz şu anda bazı alanlar kriz olarak gözükse de bazı alanlar bu krizdeki fırsatları değerlendirmeye yönelik kullanılabiliyor. Bunlardan en öne çıkanları da yatırım alanları. Özellikle mülk yatırımında yüksek döviz kurundan dolayı yabancılar düşük maliyetle çok güzel yerler edinebiliyorlar burada. Bunları da yurt dışına açıldığımızda değerlendirmeyi istiyoruz.
Süper. Yani güzel bir sohbet oldu bizim için de. Ben son soruya gelmek istiyorum. Son sorumuz da şu şekilde. Siz ilk adımı attınız, harekete geçtiniz. Peki izleyenler arasında mesela şu anda belki programımıza katılmak isteyen olabilir ya da bir fikri vardır ama nasıl atılacağını bilmiyordur bu işlere. Onlara verebileceğiniz hani küçük tavsiyeler var mı? Öneriler, tavsiyeler.
Tabii ki. Öncelikle bu konuda tecrübe sahibi olan kişilerden faydalanmalarını kesinlikle öneririm. Bu konuda hani eğer beni tecrübe sahibi olarak görürlerse de ilk öncelikle onlara tavsiyem harekete geçmeleridir. Bekleyerek hiçbir şekilde hiçbir proje ilerlemiyor. Ve şundan emin olsunlar ki dünyadaki herkes onlar kadar girişimci yerlerine sahip durdukları sürece. Ama Podcastpreneurs'la beraber ileriye adım atabilirler. Bunu mutlaka değerlendirmeliler bence.
Çok teşekkürler Ertuğrul Bey. Ben de size katılıyorum kesinlikle. Yani bir fikrimiz var ama benim beynimde bunun bana hiçbir ve bana ve tüm insanlığa hiçbir yararı yok. İlk adımı atıp harekete geçmeliyiz kesinlikle. Siz bu cesareti kendinize bulduğunuz için ben size tekrar teşekkür ediyorum. Bizlerle beraber ilk adımı attığınız için. Sizin son bir şey söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu adım atmak beni oldukça mutlu etti. <clears throat> Bu adım atmak beni oldukça mutlu etti. Keşke bu adımı daha önce atmış olsaydım. Hani şu anda onu diyebiliyorum sadece. Umarım çok da geç kalmamışımdır bu adım için.
Kesinlikle değil. Kesinlikle.
Ama şu anda eğer bu adımı atacak olan gençlere bir tavsiyede daha bulunacak olursam benim yaptığım hatayı yapmasınlar. Gerekirse 15 yaşında bu adımı atmaya başlasınlar. Ben çok bekledim bu adımı atmak için. Yani gerçi bundan önce 4 adım daha attık ama biraz daha bilinçsiz adımlar oldu onlar.
<chuckles>
En azından
Ertuğrul Bey, hakikaten ilk başta saydıklarınız bir sürü girişim vardı. Yani onları herhalde bir sene içinde yapmadınız. Bir geçmişi vardır elbet.
Yaklaşık 10 yıllık bir geçmişi var. Tabii bunların hepsinin notları kenarda duruyor. Tabii hepsi tekrardan değerlendirilecek. Orada yapılmak istenip yapılamayan inovasyon çalışmalarının hepsi yapılarak tekrar sahaya çıkacaklar. Sadece gereken adımların atılabilmesi için onlar daha maliyetli projeler şu anda yapılan inovasyonlarla beraber. Bu inovasyonları da karşılayabilmek için öncelikle elle tutulur, ayakları yere biraz daha sağlam basabilen bir proje yürütmek gerekiyor. Ve hem bu projede projenin ilerleyerek insanlara faydası olmasını istiyorum hem de ilerleyen aşamalarda benim yaşadığım sıkıntılardan dolayı yine insanlara bunların böyle olmaması gerektiğini anlatabilmek adına uygulamalı olarak bazı şeyleri yapmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi de ben yaklaşık 2002 yılından beri işçi olarak çalışıyorum. Çoğu işveren biraz daha paylaşmayı sevmeyen işveren tarzındaydı benim çalıştığım yerlerde. En azından ilerleyen zamanlarda iyi bir konuma gelebilirsem örnek aldığım kişiler var. Nevzat Aydın var. Bunların exit süreçlerinde personellerine yaptıkları iyilikleri gördüm. Bu tür bir şey yapıp kendi personelimin belli başlı üstesinden gelmesi gereken zorlukları bir desteğimle ortaklaşa çözmek istiyorum. Bunlardan ev ve araba almaları gibi destekler de var.
Yani çok güzel hayalleriniz var. Umarım hepsini gerçekleştirirsiniz. Hayal demeyeyim, hedefleriniz var daha doğru olacak.
Hedef.
Hedef. İnşallah hepsini gerçekleştirirsiniz teker teker diyelim ve hani bizi izleyenler arasında da ilk adımı atmak isteyenler varsa aşağıdaki linkte 4.
Çok teşekkürler.
dönem başvurularımız açıldı. Oradan başvuru linkinden siz de başvurabilirsiniz. Bizimle böyle güzel sohbetler içinde bulunabilirsiniz diyelim ve ben bugün yayını sonlandırıyorum. Tekrar teşekkürler Ertuğrul Bey.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.